Merhaba arkadaşlar, benim adım Serkan Mert. İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuza başlayalım. Bugün 1000 kupa menler yapacağız, onu söyleyeyim. Bakalım 65.000 kupa olmayı da düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Kulübümü veriyorum. İsa Serkan 06. İkinci kulüp yazıyor. ID'mi vereyim. Bu okumuşsundur. Geldim, başlattık. Hadi arkadaşlar. İnşallah güzel geçer. İnşallah beni yormaz. Arkadaşlar belki bugün bir video yollarım. Hiç bilemiyorum. Aklımda çok salak saçma planlar var şu anda. Güzel olması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlar Minecraft'la ilgili videolar çekmeyi düşündüm geçen. Aklımda var hala. Ama nasıl çekeceğim konusu Allah bela. Neyse ya. Belki öldürürüm. Tamam öldüm. Tam öldüm. Allah belanı versin ya. O yükü almalı. O çok önemli. Çok mal gibi bir yoldan gitti ya. Gerek yoktu böyle bir şey. Alamaz ki öbürünü, vermez onu. Ha arkadaşlar. İşte öyle. Ben geldim ona bir koydum. Bunun canını bayağı bir yolladım. Ya var ya. Tamam öldü. Ultiyle arkadaşlar onun yanına gitse kesinlikle ölür. Arkadaşlar PES videosu atacağım yarın galiba. Aklımda PES videosu var çünkü. İnşallah üçüncüsüdür. Ya üf. Yine dördüncüsü. Bir tane arkadaş alayım kendime. Belki çıkar. Yine şansım yine gelmedi. Neyse. Arkadaşlar dün attığım videoya da bakmayı unutmayın. İnşallah memnun kalırsınız. Shelly ile alakalı video da atacağım. 5000 kupa Shelly. Nasıl yapılır? Ya da işsizlik nasıl bitirir? Bir koydum, bir koydum, bam. Tamam gelmedi, gelmedi, sıkıntı. Öf. Tamam bu adam burada kalırsa sıkıntı yok. Galiba kaldı. Tamam sıkıntı yok. Göründüm mal ya. Gördü adam, haberi var. Bir de vuruş attı. Tamam galiba aldı kili. Çeksene kili ya. Ne kadar mallar ya. Bir koydum. Yukarı. Yukarıya gitmem. Arkadaşlar yukarıya gideceğim, nasıl burada kalırım daha iyi. Bir tane denedim. Bir tane daha denedim. Tutmadı yine. İlerledim biraz. Bir inceden ayar verdim.
Bir ellemesi arkadaşıma sıkıntı olmayacak da. Hop. Çok güzel yer attım. Allah belanı. Çocuğu bir de gülüyor. Tabi bana elleyemez bile de. Ya. Orospu çocuğu. Ben öldürmeye geldim. Arkadaşlar özür dilerim, çok sesli oynuyorsam. Pardon. Bir tane arkadaşımız var, bana şey diyor, VPN niye açık kalıyor? Ona kırmadan bir cevap vereceğim. Arkadaşlar ben FIFA oynadığım için FIFA'da VPN gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Yoksa oynanmıyor FIFA. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Onu da söyleyebilirsiniz. Böyle şeyler işte. Ana. Gelme, gelme. Tamam, sıkıntı. Ölecek gibiyiz. Ölmeden, ölmeden, ölmeden. Sıkıntı var mı? Uf değdirdim. Çok bir incelen değdi. Ya şuna vursana. Bir koydum, bir koydum, bir koydum. Uf. İncelen gitti ha. Bam. Yeni deneyelim. Çocuğu geldi yükümü çaldı gitti. Orospu çocuğu geldi yükümü çalıp gitti ya. Arkadaşlar ben şeyin sesini açtım Nulls Brawl'un çünkü daha sessiz olunca daha güzel oluyor. Ahmet Can'a dünden de şarkısı çıkacakmış bugün. Onu da izleyeceğim. Belki akşam yayın açarım. Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak.
Bence o iki yanıma gelebilecek. Başka hiçbir şey yapamaz şu anda. Orada adamın olduğunu biliyor. Bir koydum. Allah belanı versin. Ah tamam, sıkıntı yok. Yükü almayacağım şu anlık. Arkadaşımı bekleyeceğim. Şurada adam var, belki ona dalarım. Ay, ta yüküm buraya kadar geliyormuş lan vuruşum. Ehe, hileyi buldum. Kanka uzaktan değmiyor. Tamam, yok yok. Ama bakın arkadaşlar, hemen Barış yeni bana şey geldi. Şunu kapatayım. Bir 7 yüklü adam var altta. Biraz inmem gerekti. Yani sana şanssızlık oldu. Buradayım, buradayım. Bir geldi, bir gitti. Tamam. Hayır, yanmam, yanmam, yanmam. Hoppa. Çok güzel yer attım düşün. Bir kişi bile mi be? Bak. Hayır ya. Ya arkadaşlar. Mal mal yanıma gelen adamlar var ya. Onlardan dolayı oluyor böyle şeyler de. Yoksa. Uf, arkadaşlar. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Ben şu sesi kapatayım. 1000 kupa yapmadan son bir maçta geliyorum yanınıza. Bekleyin beni. Arkadaşım da geldi. Hemen gitti. Geldi gitti ya. Kafasına baktım. Hadi. Arkadaşlar çıkmadım. Bir maçımı daha izleyeyim. Bakalım belki daha güzel oynarım. Arkadaşlar sinirlendiğim anlarda çok salak saçma hareketler yapabilirim. Onu söylemek isterim başta. Yani YouTube adını niye Serkan Mert yaptın? Pardon, Efe niye yaptın diyenler var. Çünkü arkadaşlar benim kardeşimin adı. Hop bom. Tamam, sıkıntı yok. Kaldım. Tamam, geldim. Bom. Öldüm. Öldürün. Yükü almalı. Yükü almalı o. Hayır, hayır. Ya yükü alsana kanka ya. 7 yüklü adam öldürmeye çalışıyor arkadaşlar ya. Mal mal hareketler yapıyor ya.
Geldi. Teşekkür ederim. Hazır verdim. Belki devam eder. Arkadaşlar, Barış abi bugün bir tane video atmış. Çok güzel oynuyordu. Onun videosuna da bakacağım. Öyle diyordu yani arkadaşlar. Bakalım nasıl bir video. Arkadaşlar, bir tane daha kanal açmayı düşünüyorum. Aklımda bir kanalım daha var. İsmi de hazır da. Nasıl yaparım? Olabilir mi? İki kanala. Ha arkadaşlar, bir de şey aklıma geldi. Bir günde iki video. Kendime güveniyorum. Hayır. Hayır. Ya. Arkadaşlar, ben son bir maç kalınca geliyorum. Bay bay.